Ne yapacağımızı anlat bana oğlum. Elini de şaklatamadı ki.
Vallahi şu anda.
Tam ne yapacağımızı anlatacağım mı?
Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Sen hiç bütan gazını sıkıp sıvı halini gör- gördün mü? Büyük bir merakla, keyifle denemek istiyorum bu işi de. Aslında istemiyorum. <laughs> Neyle karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum.
Önce şey yapalım mı? Tüpü deneyelim mi? Kaçırıyor mu falan diye.
Çakmakla.
Tabii çakma.
Tabii kesinlikle.
Şöyle kim kaçırıyor mu bakayım.
Hatta dur. Wow! <laughs> Yine de yine de yedin ama yine de yedin. Az da olsa yedin.
Kaçırmıyor tamam.
Bak.
Kaçırsaydı sen yiyecektin bak.
Ben yine birkaç tane koruyucu ekipman getirdim.
Bana niye kask getirmedin abi takke?
İhtiyacımız olabilir. Çünkü ben deneyeceğim. Sen uzaktan seyredeceksin.
Arabanın arkasında baretler var. <laughs> Ben de alabilir miyim birkaç tane?
Var mı baretin?
Var tabii.
Al baretini. Arabanın arkasında baret var. Lütfen alabilir mi? O değil de senin üstündeki çok güzel.
Da. Çok mu reklam var?
Hayır, çok güzel sadece.
Şöyle deneyeyim, gözükmesin mi? Burada da var.
Gözüksün. Derdim reklam değil.
Ne?
Yani eğer projemiz başarılı olursa yazık olur üstündekine diye düşünüyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yoksa yok o zaman. Diyor ki baba, bütan gazıyla kolayı eğer karıştırırsan beş yüz kat genleşmeye sebep oluyor diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben de onu test edeceğim bugün.
Anladım.
Bir bütan gazımız var.
Vedalaşalım mı önce?
Evet.
Helalleşsek mi acaba?
Helalleşelim. Ee, seni tanıma çok, evet, çok mutlu oldum seni tanıdığıma.
Seni tanımak güzeldi. <laughs> Ya tamam, neyse ne madara olacaksak da olacağız.
Şimdi bak babalar gördüm. Bir tane bütan tüpü hayvan gibi.
Ben de kendimi koruyayım abi, bir dakika ya.
Birimiz arkasına duracak.
Birimiz.
Birimiz ötekimiz basacak. Hadi bakalım o zaman. Şimdi ilk denemeyi ben V D kırkla yapacağım. Tak baba.
Ben Türk'üm oğlum, bana bir şey olmaz.
Zaten Türkler hiçbir zaman hiçbir şey olmaz da. Gibi şişenin nereden çıkacağı önemli.
Ya tulum mu giyseydik acaba?
Ama doğru, hiç bugüne kadar böyle bir deney yapmadım.
Ha beni seçtin kurban yani.
Seni seçtim. Seni seçtim Pikachu.
Yanmaz elbise yok mu?
Yanmaz elbise.
Hadi bakalım.
Yangın söndürücümüz var.
Titriyorum.
Fazla titreme.
Abi son telefonumuz olabilir bu. Abi o pet şişe çok sağlam bir şey değil. Öbür çünkü daha, daha sağlam değil.
Bunun bir tepkimesi var mı onu merak ediyorum.
Abi V D kırk kaç para biliyor musun orası bunun o kadar? Olmadı işte bir şey. Elini tut ters çevir. <laughs> Hoppa!
Hiçbir şey yok.
V D kırk'ta olabileceğini nereden duydunuz, gördünüz?
Uydurduk abi.
Uydurduk. Sen oradan bana gel. Hadi tamam, bütan o zaman. Bas abi bunun içine. Ben şunu buna boşa atayım.
Hazır mıyım bilmiyorum. <laughs>
Başladı. İ- ilk tepkime başladı.
Ama az koyduk abi. Peki bundan başka var mı? Bitti bu.
Yapma.
Bitti.
Harbi mi?
Evet.
Sen buna bas bakayım ne çıkıyor.
Bitti abi, bitti.
Oo.
Yok mu elinizde başka?
Bizim evde var mı?
Benzinci de vardır. Ya gidip alıp gelelim hemen benzincide ya.
Kestik.
Evet kestik.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bundan böyle bayağı doldurmak lazım o işin olması için.
Oğlum keşfediyoruz işte.
Gerçekten yok mu bundan?
Yok.
Ya deney yapıyorsun, yedek malzemen yok mu abi?
Oğlum o şans eseri varmış yanında. Demir.
Ha.
Sende kaçlık boru var demiştin?
altmış üçlük, yetmiş beşlik, ellilik,
Bak bu altmış iki. Dur. En kalın yerine bak. altmış üç. Ee, yok. Daha daha geniş yerine baktığın zaman altmış dört. altmış dört sıkışır. yetmişlik mi var dedin?
yetmiş beş.
yetmiş beş olur.
Çok gevşek kalır.
Gevşek kalsın.
Atmaz.
Atar. Ne yapacağız biliyor musun? Roket atar yapacağız ondan. Bu da bir roket. Şu. Daha şimdi işe yaramayanları kaldıralım şuradan bir.
<laughs> O zaman kalk. <laughs>
<laughs> Gel abi.
Ben buldum abi. Öyle ufak işlerle uğraşmayalım.
Vallahi
Yanacaksak delikanlı gibi yanalım. <laughs> Tamam.
abi onun ne etkisi olur ben sana söyleyeyim. Bu çok ciddi derecede soğutur abi. Bak ne yapalım biliyor musun? Onu bir suya sıkalım.
Suyu mu sıkalım?
Aha. Bir suya sıkalım bakalım ne olacak.
Bence sıkalım. Ya o su, suya ne yapacak ki?
Bakalım ne yapacak işte. Gel bunu yakın çek.
Mesafede iyi mi?
Gel şunu yakından çek. Oğlum Allah seni ne yapmasın. Bak bayılırız bayılırız.
Buz oldu yani.
Abi çok beceriksiz işler yapıyoruz. Biz yine bu, bu bütana geri dönelim.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bu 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 çok <laughs> ya.
Bak. O içi oğlum tamamen buz tutmuş bunun.
Tamam bir dakika, getirir misin abi onu? Getir getir abi. Hayır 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 hayır. Getir getir abi.
Ne?
Getir bakayım.
Evet.
Ne oldu? Buzlu kola.
Ne olmasın?
<laughs>
Yani evet. Tamam, bunda bir işimiz yok. Bunu anladık ki e, azot protoksin gazı son derece soğuk bir gaz ve çok güzel buz tutuyor ve çok güzel ortalık pisletiyor. Bunda işimiz yok. Arabada işe yarıyor ama.
Götüreyim mi? Arabada yarar.
Arabada işe yarıyor.
Motorda da işe yarar.
Motorda değil. Şu an tutamıyorum burada biliyor musun? Elim yapışıyor. Tamam, bunda da işimiz yok. Mallar geldi galiba.
<laughs> Ah baba seyfi malları getirmiyor.
Caner abi, telefon niye açmıyor ya?
Alayım abi onu.
Evet abi, ne mal getirdim ben. Abi tüpleri görmek istiyorum. Ha? Tüpleri görmek istiyorum.
Tüpler burada abi.
Ama kısa bu.
Fark etmez.
Kaçlık bu?
yetmiş beş.
Yalnız o şişe on olacak değil de yani.
Koy bakayım küçük şişe içine nasıl duruyor. Oo güzel. Güzel.
Ha, aynen.
Bırak. Bırak bana. Çık oradan.
Çok hızlı oldu.
<laughs> Allah seni ne yapmasın ya.
Dur bir daha.
Isıtılmış asit salisilikle karıştırarak gaz.
Evet efendim.
Of, ben de iyi kola banyosu yaptım bu arada. <laughs> Ee, aduket atmak istiyorum ben.
Üstüne gelir oğlum.
Gelsin. Oğlum ya üstüne gelir dediğine bak anasını. Ne haldeyim görmüyor musun?
Ama yan, yan durunca gitmez bence.
Böyle yaparım.
Ha, mantıklı.
Onu yapana kadar elinde patlayacak zaten.
Bitti mi? Oha.
Bir tanesi dolu.
Bir dakika. Şu ne? Şu niye şey?
O zaman son darbe aduket atıyorum. Evet. Son darbe hazır mıyız? Ha?
Hadi bakalım.
Dur son küçük son küçük aduket atıyorum gel.
Bu aduket atmaz lan. Çok az var abi.
Git geri.
<laughs> Nereye kaçacağım Hadi.
Bak tam kırk altıya.
Atmaz dedim sana.
İyi hadi git toplayalım şişe, şişeleri.
Bence önce gidelim bir şeyler yiyelim, gelince toplayalım.
Yok şeyleri, gidenleri toplayalım.
Bir o bahçeye gitti.
Tamam sen o bahçeye, ben bu bahçeye.
Gid- gidenler nereye gittiğini bilmiyoruz.
Vallahi ben bir tanesini
<laughs> Gidenler, giden geri gelmez Batı kançım. <laughs>
Neyse bu güzel deney için teşekkür ediyorum. Kovboy olan ben oldum. Arkadaşlar <laughs> ne diyeyim, ne diyeyim yani, hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Şu, şu zile basın.
Zil derken?
Böyle yap. Çünkü senin tarafında kamera şeyde aşağıda, yani ekrana baktığın zaman senin orada aşağıda duruyor zil. Sen niye üstüne alıyorsun ki oğlum? Biz böyle terbiyesiz insanlarla, aklı fesat insanlara bakmayın. Bakmayın. Sen, sen de bakma.
Ben de gideyim abi.
Tamam mı? <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yakala.
Oğlum başka bir deney daha var. Demir. O taşıdığın boru var ya, boşuna taşıdın. Onu demek istemiştim. Üstümü başımı <laughs> değiştim. Pet şişelerden bir tanesini bulamadık. İnşallah küfür yemeyiz. Bir şey soracağım.
Evet.
Sen sabah bahçende bir tane pet şişesi bulsan ne dersin?
Bunu atalım. <laughs>
<laughs> Sen ne dersin? Bahçende pet şişesi bulsan.
Yani demir gibi düşünürdüm.
<laughs> Tamam.
Bak kibar oldu benim.
Zaten benim buldu, benim attığım, benim fırlattığım şişeleri bulduk. <laughs> Demir'in fırlattığını bulamadık.
Benimki çünkü bir yere gitmedi abi.
<laughs>
<laughs> Senin bahçede kaldı.